Bu hafta iki yeni halka arz var dedik. Biri Bor Şeker, BORSK koduyla Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Biraz daha şirketin detaylarına bakalım. Burada özellikle detaylara baktığımızda daha çok kristal şeker, küp şeker, stik şeker gibi üretim alanları var. Şirket halka arz olduktan sonra halka açıklık oranı yüzde yirmi dokuz virgül on yedi seviyesinde gerçekleşecek. Burada yurt içi ve yurt dışındaki yatırımcıya ayrılacak paylardan da bahsedelim. Fiyat istikrarı da var. Tabii şirketin bazı taahhütleri de olacak. Halka arz olduktan sonraki bir yıl süreyle şirket herhangi bir bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımı yapmayacak. ForInvest'le Halka Arz programımıza hoş geldiniz. Evet, S P K tarafından bu hafta iki yeni halka arz var dedik. Biri Bor Şeker, BORSK koduyla Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Talep toplama tarihleri yedi, sekiz, dokuz Şubat olacak ve fiyatı yirmi altı lira elli dört kuruş e, şeklinde gerçekleşecek. Biraz daha şirketin detaylarına bakalım. Bor Şeker dediğimizde biraz e, bilenler vardır illaki. Şeker Fabrikaları A Ş bin dokuz yüz seksen üç yılında faaliyetiyle kurulmuş olan Niğde Bor Şeker Fabrikası iki bin on sekiz yılında özelleştiriliyor ve bu özelleştirilme kapsamında D S L Yatırım ve Danışmanlık A Ş T tarafından da devralınıyor. Mevcut kadronun önemli bir bölümü korunuyor ve diğer taraftan her sene yapılan yeni yatırımlarla fabrikanın üretim kapasitesi ve kalitesi artırılarak aslında bu şirket tarafından bir şeker üretimi yapılıyor. Burada özellikle detaylara baktığımızda daha çok kristal şeker, küp şeker, stik şeker gibi üretim alanları var şirketin. Halka arz şekli sermaye artırımı ve ortak satışı şeklinde gerçekleşecek. yedi sekiz dokuz Şubat burada halka arzda talep toplama tarihleri dedik. Bu şirketin ödenmiş sermayesi iki yüz milyon T L. Halka arz e, miktarına baktığımızda az önce ifade ettiğimiz gibi sermaye artırımı ve ortak satışı şeklinde gerçekleşecek dedik. Peki ne kadar sermaye artırımı? kırk milyon T L'si. Diğer taraftan halka arz miktarında ortak satışı ise otuz milyon T L olacak ve toplam halka arz miktarı yetmiş milyon T L olacak. Şirket halka arz olduktan sonra halka açıklık oranı yüzde yirmi dokuz virgül on yedi seviyesinde gerçekleşecek ve halka arz büyüklüğü ise bir nokta sekiz milyar T L olarak planlanıyor. Burada yurt içi ve yurt dışındaki yatırımcıya ayrılacak paylardan da bahsedelim isterseniz. Yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılan pay yüzde elli dokuz. Diğer taraftan yurt içi kurumsal yatırımcılara ise yüzde otuz oranında pay ayrılacak. Peki bu yüzde bir nerede diyecek olursanız aslında şirket bunu biraz daha grup çalışanları ve çiftçilerden oluşan yatırımcılara ayırmış durumda. Bu gruba ise yüzde birlik pay ayrılmış durumda. Diğer taraftan geriye kalan yüzde on ise yurt dışı kurumsal yatırımcılar için ayrılmış olacak. Sabit fiyat ile talep toplama yöntemi kullanılacak bu halka arzda. Fiyat istikrarı da var. E, tabii şirketin Bazı taahhütleri de olacak. yüz seksen yedi nokta sekiz milyon T L ile otuz gün süre boyunca burada bir fiyat istikrarı sağlanmaya çalışacak. Şirket tarafından bu halka arz gerçekleştikten sonra, yani halka arz olduktan sonraki bir yıl süreyle şirket herhangi bir bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı yapmayacak. Şirket ortağı tarafından bir yıl boyunca pay satışı yapılmayacak. Şirketin bu noktada taahhütü var. Şimdi talep toplama üç gün dedik ve bu talep toplama süre zarfında tabii şunu sorabilirsiniz. Peki ben buna hangi gün katılabilirim ve nasıl katılabilirim diye. Eğer bu halka arza katılmak istiyorsanız e, tabii bağlı bulunduğunuz aracı kuruma başvuru yapmanız, bu aracı kurumdan da halka arza katılmanız gerekiyor. Hem yedi hem sekiz hem dokuz Şubat'ta istediğiniz bir gün bu başvuruyu yapabilirsiniz. Fakat S P K'nın son koymuş olduğu kurala baktığımızda bildiğiniz gibi yalnızca bir aracı kurumdan artık halka arzlara katılabiliyorsunuz. Eskiden bu tüm aracı kurumlarda ne kadar çok hesabınız varsa onlardan halka arzlara katılabilip farklı farklı hesaplara burada halka arz tarafından pay alabiliyordunuz. Fakat burada S P K biliyorsunuz geçtiğimiz dönemde bunu yasakladı. Dolayısıyla farklı kurumlardan başvuru yapmanıza gerek yok. Yalnızca bir kurumdan bu halka arza dilerseniz başvuru yapabilirsiniz.